Şimdi Gaziantep'te DMD hastalığı çocukları olan ailelerle birlikteyiz. Buradan Sayın Sağlık Bakanı'na seslenmek istiyoruz. Bu hastalık süresi az ve bir şekilde genetik bir hastalık olduğunu söylüyor aileler. Ama bu ailelerin gerçekten çok büyük bir acısı var. Bu acıyı ortadan kaldırmak da sizin yetkinizde. Bir an önce bu DMD hastalığının ilacını nereden bulabiliyorsanız bir şekilde buradaki ailelere bunu bulmak zorundayız. Türkiye güçlü bir ülke, ekonomisi güçlü bir ülke. Biz buna inanıyoruz. Bu çocuklarımızın bir şekilde DMD hastalığından yatalak hale gelmeden bir şekilde iyileştirmek zorundayız. Siz bu ülkenin Sağlık Bakanısınız. Bir an önce bu ailelerle bir araya gelip ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Biz muhalefet partisi olarak her konuda desteğiniz olacağız. Lütfen artık bu ailelerin sesine kulak verin. Çünkü evlat acısı, hele hele bu şekilde bir hastalığın her an o aile, evlatla birlikte olmanın çok büyük acısı var. Siz de bir aile babasınız. O çocuklarınız vardır. Bu aileleri bu hastalığın illetinden kurtarmamız lazım. Sizden destek bekliyoruz.